Hakikaten çok acı tecrübelere de sahip.
Maalesef, maalesef dediğiniz doğru.
Ama şöyle, burada hukuki metnin dilinden, hukuki zemininden, kastından ziyade işte yine geliyoruz seçim. Şöyle bir iddia var, şöyle bir yorum var. Siz de bu endişeyi taşır mısınız? Özellikle şimdi hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem parlamento seçimi olacak ama iktidarın işte ekonomi konuşulmasın, sizin sık sık üzerinde durduğunuz adalet konuşulmasın diye bunu bir referandum ve başörtüsü referandumuna dönüştürmek için biraz ona yönelik işaretler de var. Üçüncü bir oy pusulası ve referandum başörtüsü üzerinden anayasa değişikliği. Böyle bir endişeyi taşıyor musunuz? Ne dersiniz bu konuda?
Yani buraya, bu seçimin içine böyle bir şeyin ben konabileceğini tahmin etmiyorum.
İçine öyle bir,
Doğru olmaz. Seçimle başka konular karıştırılmaz. Seçim seçimdir. Sadece seçim konuşulur. Sadece seçme konusunda halkın tercihi alınır. Ama bir referandum yapılacaksa ayrıca yapılır.
ama işte tam tersine biraz burada özellikle bunu kabul etmeyiz diyorsun.
Aynı işte olmaz. Yani bunu kabul etmeyi, bunu düşünenler olabilir. Bunu istismar edenler olabilir ama bu yanlış bir yaklaşımdır. Buna da biz itibar edilmemesi gerektiği kanaatindeyiz.
Etmeyiz.